Arkadaşlar bugün e, boncuklu tabanca test edeceğiz. Şöyle bir tabanca. E, burasını e, plastiğe yaptığım için hem de e, boyayınca e, çıkmayan bir kalemle yapmıştım burayı. E, yoksa abi niye çıkartmıyorsunuz falan demeyin. E, şey bu arada neydi ne diyecektim onu anasını satayım telefon. Silah telefona geldi. Silah elimde. Heh, yokmuş telefona bir şey. E, dur bir lan saçımı düzelteceğim. Test edeceğiz boncuklu tabancayı. Taramla saçımı düzelteceğim. Ee, arkadaşlar isteyen varsa yorumlara link bırakırım. Yani, e, başlığa bırakamam ama yorumlara bırakırım linki. Bu taraktan isteyen varsa. Yani e, en son aldığımda yüz yetmiş falan bir şeylerdi yani. Çok hatırlamıyorum. yüz yetmiş değildir belki. iki yüz falan bir şeylerdir. E, iki yüzde de olabilir, ne bileyim ben yani. E, arkadaşlar ben bunun linkini yorumlara bırak bırakacağım isteyenler varsa. E, ona göre isteyenler varsa söylesin, ben linkini bırakacağım yorumlara. Saçımı düzelteyim hatta ya, dur. Çok güzel tarıyor arkadaşlar yani e, uzun bir de. Hem böyle tutma yeri çok güzel yani bıçak gibi. Hem bir de kesiyor bu arada. E, bir tane kağıda denerim ben başka bir videoda. Bunun da videosunu yaparım. Şimdi şöyle saçımızı yukarı doğru tarayacağız bir de. Hı. Lan yapamam. Bunu da linkini yorumlara koyacağım arkadaşlar. Sabitleyeceğim yorumlara koyup. Ee, isteyenler şunu şöyle alabilir yani. Hatta burada bunun pimi de var bak. Buradan pime basıyorum böyle. Böyle çekiyorum. Ben yavaş yaptım sizi görün diye. Sonra basıp açıyorum böyle. Ben hızlısını da yapayım hatta. Bak, anasını. Hop, hızlısı yani e, şu an yapabildiğim kadar hızlı yapmaya çalışıyorum ama yani normalde biraz daha hızlı yapabiliyorum. Neyse biz hızla takılmayalım. Hemen bir e, silahımızı gösterelim. Arkadaşlar şimdi e, bunun şarjör şarjörüne mermi koyacağız. Bir dakika şarjörü açayım. E, kutumda benim şey vardı, bir dakika. Kutumda mermi alayım. Şimdi e, üç tane aldım. Allah'ın hakkı üçtür.
Evet. İlk el ateş yapacağız. Ee, bir dakika arkadaşlar. O ne lan? Oğlum koluma bir şey geldi bir anda. Ödüm patladı. Neyse e, arkadaşlar bir dakika. İki dakika kesiyorum bir. Arkadaşlar e, birinci ateşimizi ediyoruz şöyle. Şöyle görün ucunu. Birinci gitti. İkinciye çekiyoruz. İkinci de gidiyor şimdi. Şimdi üçüncü yapıyoruz. Ee, yani, e, çok iyi sıkıyor. Çok iyi ateş ediyor arkadaşlar. E, tabancayı da her yerde bulabilirsiniz. Bu boncuklu tabancayı çok güzel. Yani e, gerçekten çok iyi sıkıyor. Beğendim. Bu arada e, tekrar taraktan bahsedeyim. Ben bunun linkini yorumlara koyacağım. E, fiyatını da belki e, ya- yazarım. Yani e, şu an hatırlarsam fiyatını da yazacağım yanına. Videoyu tekrar izleyip görürüm inşallah yani dediklerimi. E, o zaman unutursam tekrar fiyatını da yazacağım, aklıma gelir. E, fiyatıyla beraber e, ben bunu yazacağım yorumlara arkadaşlar. Fiyatıyla beraber yazacağım. Yani çok güzel. Hadi bay bay. Linkine bakmayı unutmayın. Yani e, bence alabilirsiniz. Çok güzel.